Tarih boyunca insanlığın kaderini belirleyen birçok olay beklenmedik kazalar ve tesadüfler sayesinde şekillenmiştir. Bazen küçük bir hata büyük bir değişimin kapısını aralayabilir. Hiç kimsenin öngöremediği bu anlar toplumların yönünü değiştirmiş ve yeni bir dönemin başlamasına sebep olmuştur. Bu bölümde tarihin akışını değiştiren şaşırtıcı olayların insanlık üzerindeki etkilerini birlikte keşfedeceğiz. Tesadüflerin ve kazaların geçmişin gidişatını nasıl etkilediğine yakından bakacağız. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Alexander Fleming laboratuvarında yaptığı çalışmalar sırasında ilginç bir tesadüfle karşılaştı. Bakteri kültürlerinin bulunduğu bir petri kabında küf mantarının büyüdüğünü ve çevresindeki bakterileri öldürdüğünü fark etti. Bu küfün Penicillium notatum olduğunu belirledi ve ürettiği maddeye penisilin adını verdi. Penisilinin bakterilere karşı etkili olması tıp dünyasında devrim niteliğinde bir gelişmeye yol açtı. Böylece antibiyotikler enfeksiyon hastalıklarının tedavisinde kullanılmaya başlandı. Fleming'in bu keşfi milyonlarca insanın hayatını kurtaran yeni bir dönemin kapılarını araladı. Wilhelm Röntgen, laboratuvarında yaptığı deneyler sırasında beklenmedik bir gözlemde bulundu. Bu gözlem, görünmez ışınların varlığını ortaya çıkardı ve daha sonra röntgen ışınları olarak adlandırıldı. Röntgen ışınlarının keşfi tıp dünyasında büyük bir devrime yol açtı. Artık doktorlar hastaların vücutlarının iç yapısını ameliyata gerek kalmadan inceleyebiliyorlardı. Bu gelişme teşhis yöntemlerinde çığır açtı ve pek çok hastalığın erken teşhis edilmesini mümkün kıldı. Röntgenin buluşu günümüzde de sağlık alanında vazgeçilmez bir teknoloji olarak kullanılmaya devam ediyor. Mikrodalga fırının icadı sıradan bir günün beklenmedik bir anında gerçekleşti. Percy Spencer, radar ekipmanları üzerinde çalışırken cebindeki çikolatanın eridiğini fark etti. Bu küçük olay mikrodalga enerjisinin yiyecekleri ısıtabileceğini gösterdi. Spencer'ın merakı ve gözlemleri mutfak teknolojisinde devrim yaratan mikrodalga fırının geliştirilmesine yol açtı. Böylece tesadüfi bir keşif günlük hayatımızı kolaylaştıran bir buluşa dönüştü. Charles Goodyear, kauçuğun dayanıklılığını artırmak için çeşitli yöntemler üzerinde çalışıyordu. Bir gün kauçuğu kükürtle yanlışlıkla ısıttı ve bu süreç sonunda kauçuk esnekliğini korurken sıcak ve soğukta bozulmayan bir maddeye dönüştü. Bu buluş vulkanize kauçuğun keşfi olarak tarihe geçti. Goodyear'ın keşfi lastik endüstrisinin temelini oluşturdu ve kauçuğun günlük yaşamda çok daha geniş bir kullanım alanı bulmasını sağladı. Bugün otomobil lastiklerinden ayakkabılara kadar pek çok üründe kullanılan vulkanize kauçuk modern endüstrinin vazgeçilmez malzemelerinden biri haline gelmiştir. Post-it notlarının hikayesi beklenmedik bir hata ile başlar. Aslında güçlü bir yapıştırıcı geliştirmek isteyen bilim insanları yanlışlıkla zayıf bir yapışkan elde ederler.
Bu başarısız gibi görünen sonuç kısa süre sonra ofis dünyasında devrim yaratacak bir buluşa dönüşür. Zayıf yapışkan sayesinde notlar kolayca yapıştırılıp çıkarılabilir ve iz bırakmaz. Böylece post-it notları iletişimi ve organizasyonu kolaylaştırarak günlük hayatın vazgeçilmez bir parçası haline gelir. Bilimsel ve teknolojik ilerlemelerin tarihinde şans ve tesadüflerin etkisi göz ardı edilemez. Birçok önemli buluş, araştırmacıların beklenmedik sonuçlarla karşılaşması sayesinde ortaya çıkmıştır. Örneğin penisilinin keşfi laboratuvarda oluşan bir tesadüfün sonucudur. Bu tür olaylar bilim insanlarının merak ve gözlem yeteneğiyle birleştiğinde büyük değişimlere yol açmıştır. Şans faktörü yalnızca bireysel başarıları değil, toplumların gelişimini de şekillendirmiştir. Sonuç olarak tarihteki büyük ilerlemeler çoğu zaman planlı çalışmaların yanı sıra tesadüfi olayların da bir ürünüdür.